Evet sayın seyirciler arkadaşlar, bugünkü videomun konusu Türk Silahlı Kuvvetleri. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. İlk önce Türk Kara Kuvvetleri'nin sayısına bir bakarsak arkadaşlar, iki bin yirmi arkadaşlar beş yüz on iki bin asker toplam, iki bin altı yüz yirmi iki tank, on bin iki yüz elli dört zırhlı araç, bin iki yüz yetmiş sekiz kundağı motorlu topçu sistemi, bin iki yüz altmış çekili top, dört yüz otuz sekiz tane çoklu namlulu roketler sistemi arkadaşlar. Bu iyi bir şey arkadaşlar. Çoklu namlulu roketleri çok severim. Evet arkadaşlar, Türk Silahlı Kuvvetleri, Kara Kuvveti arkadaşlar çok iyi arkadaşlar. Orta Doğu için, sınırımızdaki ülkeler için, Yunanistan için, Ermenistan için, Suriye için, Irak için bunlar yeterli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an Türk Kara Kuvvetleri'nin elindeki tankları Leopard K dört arkadaşlar. En iyi modern, modern olan arkadaşlar. Onun yüzünden Türkiye Türkiye kara, karada şu anda sıkıntı çekmeyebilir arkadaşlar. Evet sayın seyirciler, hava kuvvetlerine geçelim şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hava kuvvetlerine geçelim. Hava kuvvetlerinde arkadaşlar altmış bin personel var toplam. Yaklaşık bin yüz doksan altı tane toplam uçak var arkadaşlar. iki yüz otuz sekiz avcı uçağı, yüz doksan beş insansız hava aracı, otuz iki tane bombardıman uçağı, seksen nakliye uçağı, iki yüz seksen yedi eğitim uçağı, altı yüz helikopter, yüz yirmi beş saldırı helikopteri arkadaşlar. Bombardımanlar arkadaşlar F dört E iki bin yirmi Terminator arkadaşlar. Çoğumuz biliriz zaten F dördü. F dört Phantom'u. Vietnam Savaşı'nda çok ünlü olmuştur. Elektronik savaş arkadaşlar. Boeing yedi yüz otuz yedi yani E yedi arkadaşlar. C N iki yüz otuz beş E arkadaşlar. Yani bu da bir AWACS uçağı arkadaşlar. Avcı uçağı olarak sadece F on altımız var arkadaşlar. Bu da iyi. Helikopter olarak ise atak, atak helikopteri U F bir Z var. Aerokopter var. Var arkadaşlar. Keşif siyah, keşif siyah arkadaşlar. Yani siyah. Anka, Bayrak, Grup yedi yüz elli, Heron, Predator arkadaşlar. Eğitim uçağı olarak arkadaşlar F beş F iki bin, S F iki yüz altmış D, T otuz sekiz M, K T bir T, T kırk bir ve Hür-, F on altı ve Hürkuş arkadaşlar eğitim uçakları. Nakliye uçağı olarak arkadaşlar A dört yüz M, C C yüz altmış T, C yüz otuz B, C N iki yüz otuz beş yüz arkadaşlar nakliye uçakları. Evet arkadaşlar, hava kuvvetleri de arkadaşlar Orta Doğu için yeterli sayılır arkadaşlar, sınırımızı ülkeleri sayarsak. Ama şöyle İsrail gibi ülkeye gitmeye çalışırsak arkadaşlar, onda birazcık sıkıntı çekme ihtimalimiz olabilir arkadaşlar. Şimdi deniz kuvvetlerine gel-, gelirsek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Türk Deniz Kuvvetleri. Personel kırk sekiz bin altı yüz arkadaşlar. Uçak gemisi sıfır. on altı tane fırkateyn var arkadaşlar Türk Deniz Kuvvetleri'nde. sıfır destroyer, on korvet, denizaltı arkadaşlar on üç arkadaşlar. otuz dört sahil güvenlik, on bir mayın gemisi, bir tane amfibi hücum gemisi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi deniz kuvvetlerinin sınıflarına bakarsak. Fırkateyn arkadaşlar Yavuz, Yavuz sınıfı arkadaşlar dört. Barbaros sınıfı arkadaşlar dört tane. Gabya sınıfı sekiz tane arkadaşlar. Korvet arkadaşlar Ada sınıfı dört tane. Burak sınıfı arkadaşlar altı tane var arkadaşlar. Hücum botu ise Kılınç sınıfı yedi. Yıldız iki. Doğan dört. Rüzgar altı arkadaşlar. Sahil güvenlik arkadaşlar, arkadaşlar Tuzla, Tuzla sınıfı arkadaşlar on beş. Mayın gemisi Aydın altı, Engin beş. Amfibi savaş gemisi L S T iki, Osman Gazi bir arkadaşlar. B arkadaşlar iki, yüz otuz, yüz otuzuncu sınıf arkadaşlar iki tane. yüz kırkıncı, yüz kırk on birinci sınıf. yüz kırkıncı sınıftan on bir tane, yüz elli birinci sınıftan sekiz tane arkadaşlar. üç yüz yirminci sınıf arkadaşlar dokuz tane. Denizaltı olarak arkadaşlar Reis sınıfı bir, Ay sınıfı dört, Prezeve dört arkadaşlar. Gül sınıfı dört tane arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Türk Deniz Kuvvetleri şu andaki envanterleri böyle arkadaşlar. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin. Şimdi arkadaşlar Türk Deniz Kuvvetleri'nin ilerideki yapacağı projeleri. T C G Anadolu arkadaşlar. Reis sınıfı, İ sınıfı arkadaşlar, İ sınıf fırkateyni, T F iki bin Destroyer projesi, Mildem Denizaltısı, T C G Ufuk arkadaşlar bu sene inecek. Fatih elli beş hücum botu, M R T P kırk dört hücum botu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Türk Deniz Kuvvetleri'nin projeleri çok fazla arkadaşlar. Atmaca falan vardı. Atmaca da var arkadaşlar. Ben onları eklemedim arkadaşlar. Atmacayı ama söyleyeyim ben arkadaşlar. Atmaca. Atmaca anti gemi füzesi.
Evet arkadaşlar, hava kuvvetlerinde arkadaşlar biliyoruz arkadaşlar. Akın, Akıncı'yı da biliyoruz arkadaşlar. Bu sene artık üretim başlıyor. Bunun yüzden mutluyuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öbürkü videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Herkese iyi günler.